%99 geçip %1 geçmemesinin sebebi egosundaki kendisiyle arasında yaptığı oyundu. Ve her zayıf olduğu an hep ayık ağrısı. Ve hastalıklarda hep aynı şeyden bahsederiz. Mesela yine benim etrafımda biri var. Hep o karnı şiştir. Hep o bağırsakları ile ilgili sorunu var. Gücü orası. Bilinçaltındaki oyunu orası. Her şeyi para, mal, mülk değişti, artıya geçti, evi yoktu ev aldı, arabası yoktu araba aldı, işi %100 arttı. Ama o bağırsak düzeliyor, bozuluyor, düzeliyor, bozuluyor. Çünkü egosunun ana mekanizmadaki oyunu o. Ve gücünü ancak bağırsakları düzelince, bağırsaklarıyla ilgili sorun olunca gücünü ortaya çıkartıyor. Oyun içinde oyun kuruyoruz. Ha geçmez, asla %100 geçmez demiyorum. Ama %99 ilk etapta bunu kendi alanınızda, ruhunuzda nereye burada anlaşma yaptıysanız bulur, çözer, beraber de yol alırız. Burada yön değiştirirsiniz. Ama o %1'lik kısım var ya, esas bence değişim dönüşüm o %1'lik kısımdadır. Onun için de neden bu dünyadasın? Neden kuantum alanda yaratıldın? Neden şikayetlerin var? Neden hala kendini tanımıyorsun? Yani kuantum alanda yaratılan biri hala kuantum mekanizmasının maddesel, zihinsel, ruhsal, duygusal, bedensel bilmiyor. İşte %1'lik kısmında orası çözüyor. Burada sevdim ya da sevmedim diyorsanız işte siz hayat alanınızda hiçbir şeyi sentezlemiyorsunuz. Nasıl yani? Sevdim ya da sevmedim demeyecek miyiz? Burada eğer sevdim ya da sevmedim, sevdim ya da sevmedim diyorsanız ego kelimesi kullandığınızı level 1, birinci dersimizde, ilk kurumuzda anlatıyoruz biliyorsunuz. Bakın im, ego kelimesi değil miydi? İm, M, L ekler. Sevdim, ben sevdim, ben sevmedim. O zaman burada şöyle ben sevdim deyince ya da ben sevmedim deyince ne yapıyormuşuz? Egodan konuşuyormuşuz değil mi? Hocam ya seviyorum kelimesi de mi egodan? Evet. Biz şimdi bedeniz ya. Bedenle konuşabiliyoruz ya. Sevgide seni seviyorum. Tabii bir sürü videomuzda söyledik. Seni seviyorum deyin, 3 arkadaşınızı arayın, sevdiğinizi iletin. Çünkü bilinçten bilinçaltına yol yaptırmak için yaptık. Şimdi bu anlattığımız ders yeni başlayanlar için kuantum dersinin bir üstü oldu. İlk önce alanı göreceksin, ne yaptığını göreceksin, gözlemci tarafını kullanacaksın ki ne yapmayacağını bileceksin, değil mi? Bu bilinçten bilinçaltı. Şimdi burada bilinçaltı, kuantum alanı anlatıyorsak, ilahi sistemdeki kendinize ne yaptığınızı anlatmaya çalışıyorsak da o zaman Seviyorum demek de ben seviyorum, ben seviyorum demek değil mi? Yine burada seni seviyorum dediğinde de ego kullanmıyor musun? Ben zaten bedenliysem ama ruhum sonsuzsa ve asla yok olmayacaksa ve ruhumun sesi yoksa aslında. Zaten olan hali sesse, olan hali varsa, olan hali sonsuzsa seni seviyorum demeye gerek var mı? Sadece olmaya gerek var. Bu sevgiyi yaşatmaya, bu sevgiyi var etmeye gerek var değil mi? O zaman biri size seni seviyorum dediğinde de orada ego konuşmuyor mu? Halbuki çok hoşumuza gidiyor değil mi? İlla duyalım o seni seviyorumu. Seni seviyorum. Gerek var mı bu kelimeyi söylemeye? Ama kişi bedensel tarafında birine küs olduğu üç kişiye seni seviyorum dediğinde aslında kendine seni seviyorum diyor. Sonrasında da aynaya bak her gün kendine seni seviyorum dediğinde, çünkü sen bedenle o kodu aldığın için bilinçaltı kodunu bedenle, bilinçle bu dünyada aldığın için aynada kendine söylediğinde kendi ruhuna ulaşıyorsun. Ruhuna ulaştığında kişi seni seviyorum, seni seviyorum Şebnem, seni seviyorum Halime, seni seviyorum Naciye, seni seviyorum anne demesine gerek var mı? Zaten olağan haliyle. Şimdi en basit bu videoyu izliyorsunuz. 20 yıl öncesine dönsek babam der ki benim kızım kitlelere seslenecek. Benim, benim, benim kızım, benim kızım. Bakın, bakın ego kelimesini, benim kızım. İnanamazdı değil mi? Ama burada olmam onu sevmek. Burada konuşabilmek, burada bir insanın kalbine dokunabilmek, babayı sevmek, anneyi sevmek, kendimi sevmek, Allah'ı sevmek. Sevmek benim için bu ve bunu söylememe gerek yok. Galiba ilk defa bir videoda söylüyorum. Senin için sevgi ne diye sorsalar aynen böyle söylerdim. Özgürce kendim olabilmek ve söylediğim her kelime Allah olabilmek. Söylediğim her kelimede, dokunduğum her ruhunda Allah'ın bir parçası olduğunu bilmek. Onun için ne demiş Yüce Allah? Koşulsuz sevgi, olanı olduğu gibi kabul etmek. Ve bunu konuşmaya da gerek yok aslında. Beden konuşuyor sadece. Sadece beden konuşuyor şu anda. Beden sesleniyor. Çünkü ruhumuz da evrenin en ücra köşesine bile, kainatın en ücra köşesine bile bu dünyada hapsolan bedenimizle seslenemediğimizi düşünen, zanneden biz sesle seslenmeye çalışıyoruz ve onun için kara kutumuz iyonosferde. Hepimiz egoyu, kendini beğenmişlik, kendini bir şey zannetmek, kendi makamını, kendi koltuğunu yükseğe çıkartmak, mal varlığıyla övünmek zannediyoruz. Halbuki ego tam anlamıyla bu halk dilindeki ego değil. Tamam, bu da var mı içinde? Tabii ki var. Fakat egoyu bilmek lazım. Bizler egoyu seviyoruz. Eğer egolarımız olmasaydı şu anda karşınızda olamazdık. Şu an egolarınız olmasaydı şu anda burada bulunamazdınız. Bu sınıf içinde olamazdınız.
Egolarınız olmasaydı başarılarınız olmazdı. Şimdi egoyu biraz tatlı bir ego gibi anlatacağım. Ben nasıl sevdiysem egoyu, size de egoyu sevdirip egoyu yönetme sanatını öğretmek isterim. Çünkü egoyu yönetirseniz hayatta dengesizliğe geçtiği an yönetimini bilinç düzleminden alabilirsiniz. Çünkü egoyu yöneten bilinçtir. Egoyu yükselten ya da alçaltan, yani alt seviyede it egoya ya da üst seviyede süper egoya ya da it egoya yükseğe, alt tarafta süper egoya çıkartan şey, tekrar söylüyorum, bilincimizdir. Ama bilinçten verdiğimiz bilinçaltı burada otomatikman mekanizmayı yönetir. Şimdi mesela kuantum fiziğini anlatıyoruz. Kuantum düşünceyle kuantum fiziğinin birleşimini de anlatıyoruz size ama mesela bu kuantum fiziği ve kuantum düşünce tekniğinin altında alt bir bilim dalı vardır ki manyetizma vardır, etkileşim alanını anlatır ve iletkenlerin birbirinin alanını nasıl iletmeye çalıştığını ve ne pahasına olursa olsun tamamen nötr ya da tamamen bozuk ya da tamamen üst tarafta olan bir başka iletkenin de eninde sonunda elektrik oluşturabileceğini ve iletkenlerden etkilenebileceğini bilirsiniz bilim dalında, manyetizmada ve hepimiz bir iletken olduğumuza göre burada anlamasanız da burada yaratacağımız elektrik akımından eninde sonunda etkileneceksiniz. Fizik bunu diyor. Biz fiziğe göre de bizim enerji olduğumuz belli. Yani fizik kurallarına göre biz enerjiyiz. Atom altı dünyada varız. O zaman ben atom altı dünyada varsam fizik tarafından da baksam her türlü etkileniyorum. Her türlü etkileneceğim. Her türlü alanımda bir oluşum başlayacak. O zaman benim egom anlasam da anlamasam da her türlü ortamdan etkileniyor mu? Evet. Klasik bir şekilde, çok basit bir şekilde buraya diyoruz ki it egoya hayvansal tarafımız, buraya da diyoruz ki acıdan beslenen taraf. Bunu genel anlamda söylüyorum. Tabii ki bunun derinin alt segmentleri de var. Ama bu şekilde kafanıza oturtturursanız egonun yönetimini daha çabuk alırsınız. Sonrasında daha derinde kendi alanınızda bunu kendi hayatınıza uygulayabilirsiniz. İt ego karşı tarafa saldıran egodur. İt ego tamamen saldırıya yönelik çalışılır. Şimdi bunun en üst sınırlarını ve altta saklanan sınırlarını anlatayım. Birine tecavüz etmek, birinin parasını çalmak, birinin hakkına tecavüz etmek, hak ettiği halde vermemek, narsistlik kesinlikle it egodur. Narsist insan, şizofreni insan İt ego tarafını çalıştırır. Yani biz genelde şöyle diyoruz ya da sizler genelde şöyle diyorsunuz. Tecavüz eden, birini öldüren, bunlar it ego. Daha derin bakmanız lazım burada. Eğer kişi karşı tarafın hakkına saldırıyorsa it egodur. Şöyle düşünelim. Bir yere gittik, hep birlikte grup halinde gittik. Orada biri olay çıkartıyorsa it egodur. Saldırıyor. Yine bir yere gittik, yine grup halindeyiz. Hep birlikte eğleniyoruz. Orada biri surat yapıyorsa it egosunu çalıştırıyordur. İt egoyu çalıştırıyordur. Ego orada diyordur ki sen bu ortamda olmamalısın. Ama orada hem it egonun çalıştığı hem de süper egonun çalıştığı yer. Şimdi buraları anlayın ki birlikte çalıştığı yerleri de anlamanız gerekiyor. Bu it ego ayrı çalışır, süper ego ayrı çalışır. Birbiriyle ilişkisi yokmuş gibi düşünmeyin. Zaten aslında her şey süper egodur. Acıdan besleniyordur ama karşınızdaki adamı ya da kadını kendine güvenen, ilerleyen, bilgiç bir gibi tanırsınız. Yani tamamen burayı saldırıya yönelik olarak düşünüyorsanız, alanda bir saldırı varsa ikisinin birlikte, ikisi de %100 değil, %30 oradan alıyor, %30 oradan, %60'lık kısımda ego tarafıyla çalıştırıyordur. Okey, şimdi gelelim süper egoya. Süper ego tamamen acıdan beslenir. Bana böyle yaptılar, bana böyle davrandılar, bana vermiyorlar, beni görmüyorlar der. Tamamen kendi bedenini bırakır, nötr bedenini bırakır. Farkında olmadığı bir acı beden yaratır ve tamamen beden acıdan beslenir. Daha çok acı, daha çok acı, doymadım biraz daha acı. Onun için beraber çalışabiliyorlar. Onun için verdiğim örneklerde ikisini birlikte çalışma örneğini gösterdim. Şimdi burada süperego param yok der, kimse beni görmüyor der, kimse yanımda değil der, beni anlamadılar der, birine kafayı takabilir, o böyle yaptığı için böyle der. Birinin davranış şeklini kafaya takar, kendini bulunduğu ortamdan itilmiş hisseder ve iter. Süperego acı acı istiyor. Tamamen görünmemek ister, saklanmak ister ki burada kendini saklamaya çalışır. Süperego. Çünkü amacı tamamen ortada kendisinin acı çeken tarafıyla olmak ve acıdan sevgi alabilmektir, görünmektir, duyulmaktır, fark edilmektir. Biz diyoruz ki bu ikisinin dengede olduğu bir sağlıklı ego var. Ve sağlıklı ego hakimiyeti sağlıklı tarafıyla öze verir. Sağlıklı egoya geçtiğinizde kapı her zaman öze açılır ve beraber çalışabilirler. Eğer egomuz olmasaydı 21. katlar atlayabilirdik. Eğer egomuz olmasaydı önlemler alamazdık. Sağlıklı egoyu kullanma şekli egonu görüp, yani it ego mu, süper ego mu, beraber mi çalışıyorlar, biri daha mı çok, biri daha mı az? Oradaki ego kavramlarını görüp önlemleri alıp geri vites şeklinde kullanıp, burada mesela gördün, hangi olaya bağlantılı bunu yapıyorum, neden böyle yapıyorum, niye bireysel anlıyorum, niye kişisel anlıyorum, niye ön yargılıyım, niye olayı üzerime alıyorum, neden şu andaki Herkes bunu yaparken ben neden bunu yapıyorum deyip orada kişisel algılamayıp ruhtan ruha bağlantı kurup sen bu karşındaki bu olayda kırılan tarafına, karşı tarafa ne görev verdiğini anladığında ileri vitese geçtirir. Seni şimdiye getirir ve şimdi de ileriye hazırlıklısındır. Gelişime, değişime, ilerlemeye.